Merhaba arkadaşlar. Acil Matematik, Matematiğin İlacı T Y T Soru Bankası Yaş Problemleri Test bir sayfa yüz altmış altı ve yüz altmış yediyi beraber çözeceğiz. Size efsane çözümlerle anlatacağım. Hüseyin Hoca ile berabersiniz. Hüseyin Hoca Matematik kanalına abone olmayı unutmayın. Haydi başlayalım. yirmi beş yaşındaki birinin sonraki dört yıl sonraki yaşı kaçtır? Şimdi ne yapıyorduk? İnsanlar sonra dendiğinde x artı t yaşında, önce dendiğinde de x eksi t yaşındadır şeklinde niteliyorduk. Ee, kısa bir özet geçelim. İnsanların yaş farkı daima sabitti ve yaşı bulmak için de normal bulunan yıldan doğum tarihini ne yapıyorduk? Çıkarıyorduk. Şimdi bakalım birinci sorumuza. Yaşla ilgili kısa bir özet geçtik. yirmi beş yaşında bir insan var. dört yıl sonraki yaşını soruyor. yirmi beş ile dördü topladığımızda değer ne yapar? yirmi dokuz çıkar. Birinci sorumuz C şıkkındadır. altı yıl önce yirmi bir yaşında olan biri bugün kaç yaşındadır? Bakın altı yıl önceki yaşını vermiş. O zaman yirmi bire neyi ekleyeceğim? altıyı ekleyeceğim ki altı yıl sonraki yaşını, yani bugünü bulalım. yirmi bir artı altıdan ne geldi? İfademiz yirmi yedi geldi. D şıkkındadır diyebilirsiniz. Evet, bakın normal mevcut yıl bulu verilmiş ve, e, kişinin doğum yılı verilmiş. O zaman normal mevcut yıldan kişinin doğum yılını çıkarırsanız ne yaparsınız? Kişinin yaşını bulursunuz. Direkt ifade olarak otuz üç yaşındadır şeklinde ifadeyi C şıkkında ne yapabiliriz? Direkt üçüncü sorumuzda niteleyebiliriz diyoruz. Dördüncü sorumuza geldim. iki bin üç yılında doğan biri iki bin on bir yılında doğan birinden kaç yaş büyüktür? Bakın önce doğan daha büyüktür. Dolayısıyla iki bin on birden ne yapacağım? iki bin üçü direkt değer olarak çıkaracağım. Direkt sekiz yaş nedir? Daha büyüktür diyeceğim. Cevabımız nerededir? B şıkkındadır diyebilirsiniz dördüncü sorumuzda. Beşinci sorumuz Burak on sekiz, Tarkan yirmi üç yaşındadır. Direkt Burak'ı şöyle yazalım. Tarkan'ı da şöyle yazalım. Burak ve Tarkan iki tane ünlü isim. Direkt Burak on sekiz, Tarkan yirmi üç. Burak Tarkan'ın bugünkü yaşına geldiğinde, yani yirmi üç yaşında olduğunda direkt on sekiz yaşından beş yaş ne yapması gerekiyor? Yaşlanması gerekiyor. E Burak yaşlanırken Tarkan duracak mı? Tabii ki o da yaşlanacak. Tarkan da beş yaş yaşlandırdım. yirmi sekiz yaşına geldi. Tarkan kaç yaşında olur diyor. yirmi sekiz yaşında olur. Cevap A şıkkındadır. on altıncı soruda İrem on altı, babası kırk bir yaşındadır. dört yıl sonra, bak dört yıl sonra İrem yirmi yaşına gelir. Baba da büyüyecek dört yıl sonra. kırk bir artı dörtten baba da kırk beş yaşına geldi. Bu İrem, bu da kim? Baba.
Buna göre İrem'in yaşının babasının yaşına oranı, yani bana yirmi bölü kırk beşi soruyor. Yapıştır beş ile sadeleştir dört, dokuz. dört bölü dokuz olarak cevabı nerede? E şıkkında ne yapabiliriz? Bulabiliriz diyorum altıncı sorumuzda. yedinci sorumuza geldim. İki arkadaşın bugünkü yaşlarının toplamı on dokuzdur. Bir X ile Y'yi biz bir arkadaş yapalım. Toplam on dokuz olsun. dokuz yıl sonra, e sonra dediği için hem X yaşlanacak hem de Y yaşlanacak. Dolayısıyla ifade olarak şunları tabii dokuz bunlar. Siz yanlış görüyorsunuz onları. sekiz değil onlar. Direkt X'i ve Y'yi dokuz yıl ne yaptık? Yaşlandırdık. Buradan X artı Y artı ne geldi? on sekiz. X artı Y on dokuzdu. on dokuz artı on sekizden yaşlarının toplamı ne olurmuş? otuz yedi olurmuş diyorum. Cevabımız nerededir? Direkt C şıkkındadır diyebilirsiniz. sekizinci sorumuza geldim. İki arkadaşın yaş farkı beştir. Muhtemelen on yıl sonra, on yıl önce, yirmi yıl sonraki yaş farkını sorduğu sürece yaşlarının farkı daima ne olur? Sabit olur. Neden dolayı hocam? İnsanların yaş farkı insanları yaşadığı sürece <clears throat> affedersiniz nedir? Sabittir. Mesela kardeşinizle kendinizi düşünün veya abiniz ablanızla. Onlar büyüdüğü sürece siz de büyüyorsunuz. Hep aranızdaki yaş farkı veya anneniz babanızla ne kalıyor? Sabit kalıyor. Hiç değişmeyen şey insanların arasındaki yaş farkıdır. Dokuzuncu sorumuza geldim. Bir dedenin yaşı dörder yıl arayla doğmuş üç torununun yaşlarının toplamına eşittir. Ha, üç tane torunu var ve bunlar dörder yıl arayla doğmuş. Buna göre dedenin en küçük torunu yirmi dört yaşında olduğuna göre dede bugün kaç yaşındadır? Küçüğü direkt yirmi dört ise ortancısı bundan dört yaş büyüktür. Büyüğü de ortancadan dört yaş büyüktür. Yani yirmi dört, yirmi sekiz ve otuz iki olarak ne yaptı? İfademiz geldi. Buna göre diyor dede bugün kaç yaşındadır? Dedenin yaşı üç torununun yaşlarının toplamına eşitti. Buradan ifadeyi toplayalım. Ne yapalım? otuz iki, elli, yetmiş, direkt seksen dört olarak cevabı nerede? Direkt değer olarak E şıkkında ne yapabiliriz? Bulabiliriz diyoruz arkadaşlar. onuncu sorumuza geldim. Direkt onuncu soruda ne diyor? Bir babanın yaşı kızının yaşının sekiz katıdır. Babaya ne diyeyim? sekiz K diyeyim. Kızına da K diyeyim.
Baba elli altı yaşında olduğuna göre o zaman sekiz K elli altı ise direkt elli altıyı ne yaptım? sekize böldüm. K'yı ne buldum? yedi. O zaman kız yedi yaşındadır. He, zaten kızı kaç yaşındadır diye sormuş. Direkt yedi yaşındadır diyorum. Cevap nerededir? B şıkkındadır diyebilirsiniz onuncu sorumuzda. on birinci sorumuza geldim. Çok çabuk geçti ama, e, sorular kısa ve net. Yani direkt, e, paldır küldür cevapları yerine yazınca direkt sonuca giden sorular. Mutlu yirmi altı, Sevinç otuz iki yaşındadır. Olsun. Mutlu otuz dört yaşına geldiğinde, yani Mutlu yirmi altı artı x yıl sonra otuz dört yaşına geliyorsa al sağ yirmi altıyı, x otuz dört eksi yirmi altıdan sekiz yaş yaşlanacakmış. E, Sevinç duracak mı? Sevinç de yaşlanacak. Ne olacak o zaman? otuz dört artı sekiz yaşında olacak. O da Sevinç'i kırk iki yaşına getirecek. Sevinç kaç yaşında olur şeklinde ifadeyi ne yapmış? Nitelemiş. Pardon, Sevinç otuz iki yaşındaymış. Şurada hemen küçük bir düzeltme yapıyorum. Sevinç otuz iki yaşındaysa otuz iki artı sekizden Sevinç nereye gelecek? kırk yaşına gelecek. Sevinç kaç yaşında olur diyor. Cevap kırk yaşında olur diyorum. Direkt cevap olarak D şıkkındadır. Son sorumuza geldim. Güzel bir soruya benziyor. Hikayesi uzun gibi. Biraz bakalım. Bir baba iki kızı ile çektirdiği fotoğrafın altına kızlarının kendisinin yaşını küçükten büyüğe doğru ayraç kullanarak yazmıştır. Ha bak şuradan şunu anlıyorum ben şimdi. Baba burada kaç yaşında? Direkt değer olarak kırk bir yaşında. Nereye gelmiş? kırk yedi yaşına gelmiş. Yani şu ifadenin arasında altı yaş var arkadaş. kırk birden nereye gelmiş? İfade kırk yediye gelmiş. O zaman arada kaç yaşımız var? altı yaşlık bir ifade var. O zaman hepsi altı yaş büyüyecek. O zaman bire ben altıyı eklediğimde birinci sıradaki muhtemelen küçük kız. Küçük kız nereye gelmiş? yedi yaşına gelmiş. E o zaman büyük kız burada yedi yaşındayken diğeri de x artı altı yaşında nereye gelmiş? A yaşına gelmiş. Bakın ortadaki yaş A yaşı. X'ten nereye gidiyor? A'ya. Tabii buradaki mantalite ne? Mantalite şu. Biri büyüdüğünde hepsi yaş olarak ne yapacak? Büyüyecek. E, X'im yedi idi. yedi artı altıdan A'mız da ne geldi? on üç yaşında geldi. Aradan belli bir süre geçtikten sonra tekrar kızlarıyla fotoğraf çektiren baba fotoğrafın altına kızlarıyla kendisinin sırayla yazmıştır. Buna göre A kaçtır? Zaten sorunun her şeyini ne yaptık? Bulduk. A dediğimiz değer kaçtır? on üçtür dersiniz. Cevabımız D şıkkındadır diyebiliriz. Bir sonraki test ikinin çözümlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Matematikle kalın.